Merhabalar, bu videomuzda sizlere ünlü oyuncu Gülsim Ali hakkında hızlı bir şekilde bilinmeyen önemli bilgiler vereceğim. Ancak öncesinde bu tip videolara devam edebilmemiz için videomuzu beğenip bildirimleri açarak ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şimdi bu işlemi de gerçekleştirdiyseniz vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. on sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan beş doğumlu olan Gülsim Ali, Bulgaristan'ın Rusçuk şehrinde dünyaya geldi. Tam adı Gülsim Ali İlhan'dır. Bulgaristan'da yaşayan Türk bir ailenin kızıdır. Geçmişte modellik yapan dizi oyuncusudur. Çocukluk yıllarını Bulgaristan'da geçiren ünlü isim iki bin dokuz yılında henüz on dört yaşındayken Bulgaristan'daki süper model yarışmasına katılarak birinci seçildi. Aynı yıl Brezilya'da düzenlenen Ford Models of the World yarışmasında Bulgaristan'ı temsil etti. Bulgaristan'da yaşadığı dönem içerisinde Türk dizilerini izleyip oyuncu olmaya karar verdi ve Türkçeyi öğrendi. on altı yaşında oyunculuk hayalini gerçekleştirebilmek için Türkiye'ye geldi. Sonrasında Başkent İletişim Akademisi'nde temel oyunculuk ve diksiyon üzerine eğitimler aldı ve dizilerde yer almaya başladı. Oyunculukta zirveyi hedefleyen Gülsim Ali İlhan bir röportajında önceliğinin başarılı bir oyuncu olabilmek olduğunu, bunun için elinden gelenin en iyisini yapmaya gayret ettiğini, günün birinde yaptığı başarılı bir işle zirveye çıkmak ve bununla anılmak istediğini belirtmiştir. Türkçeyi gayet iyi bilmesinin yanı sıra iyi derecede Bulgarca, İngilizce ve Japonca bilmektedir. Güzelliği ile dikkatleri üzerine çeken Gülsim Ali, ünlü Hollywood yıldızı Jennifer Lawrence'e çok benzetilmektedir. Bugüne kadar birçok dizide yer alan oyuncu iki bin on iki yılında başrolünde Hazal Kaya'nın oynadığı Son Yaz Balkanlar bin dokuz yüz on iki dizisiyle ilk oyunculuk deneyimini yaşadı. iki bin on altıda dört bölümlük Seddülbahir otuz iki Saat dizisinde hemşire rolünü oynadı. Yusuf Çim ile birlikte yine aynı yıl Star T V ekranlarında yayınlanan Hanım Köylü dizisinde ilk gün karakterine hayat verdi. iki bin on yedide Diriliş Ertuğrul'da Aslıhan karakterini canlandırdı. iki bin on dokuzda Kanal D ekranlarında yayınlanan Yüzleşme adlı dizide Ayşegül rolünü oynadı. Yine aynı yıl Payitaht Abdülhamit adlı dizide Gülcemal Kadın Efendi karakterini canlandırdı. iki bin yirmide T R T bir ekranlarında yayınlanan Gönül Dağı isimli dizide başrolde oynadı ve Dilek karakterini canlandırdı. Son olarak oyuncularla ilgili en çok merak edilen şu klasik bilgileri de verelim. Günümüzde yaşantısını İstanbul'da sürdüren ünlü oyuncu bir yetmiş altı boyundadır, elli dört kilodur, kova burcudur ve bekardır. Sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanan oyuncunun bu videonun hazırlandığı an itibariyle Twitter hesabında on yedi bin dört yüz takipçisi, mavi tıklı resmi Instagram hesabında da sekiz yüz seksen üç bin takipçisi bulunmaktadır.